Okuttuğumuz tarih imanımızın konusu olan bir tarihtir. Tarih biliminin konusu olan değil. Şimdi tarih bilimi tarihten bahseder. Biz tarihten bahsettiğimizde tarihten bahsetmeyiz. Şimdi ve buradan bahsederiz. Biz peygamberimizden bahsettiğimizde ölmüş, geçmiş, gitmiş birinin anısından bahsetmeyiz. Biz peygamberimizle arkadaş olmaktan bahsederiz. Biz peygamberimizi çağa taşımaktan, onunla çağdaş olmaktan bahsederiz. Anlatabiliyor muyum? Onun için bizim tarihten bahsetmemiz bambaşka bir şeydir. Adı yanıltmasın kimseyi. Onun için siz peygamberin Sevr'e çıkışını işliyorsunuz. Peki bir tek soru. Çocuklara tek soru. Çocuklar, Sevr'in tepesinde inen gelen yardım Sevr'in eteğinde gelir miydi? Bu kadar. Basit. Bir tek soru. Bir tek soruda aslında siz bu memlekette cahil kitlelerin kendi gözlerini boyamak için menkıbeleştirilen veya daha efendim açık söyleyeyim efsaneleştirilen şeyi yıkıyorsunuz bir fiskede. Gelmezdi. Eğer gelseydi Allah peygamberini dağın tepesine kadar yormazdı zaten. Niye gelmezdi? Çünkü gücünüz bitmeden Allah'ın yardımı yetişmez. Niye? Yasa bu. Bitti. Alın size tarih. Şimdi bu tarih mi yani? Ne tarihi? Bu şimdi ve buradaya geldi. İşte bu tarih, siyer çocuğun hayatı oldu çıktı. Çocuğum sensin bu yaşayan. Aslında bu senin için bir form. Yani buradan yola çıkarak şey yapmak lazım.